Sevgili dostlar, değerli arkadaşlarım, büyük lokma yiyeceğiz ama artık büyük laf etmeyeceğiz. Dostlarım bilsin ki öleceksek bu vatana olan aşkımızdan öleceğiz. Ve bir gün, ve bir gün tüm bunlar geçecek, şafak tatlı bir gülümsemeyle doğacak. Birbirimize bakacağız, birbirimizi kucaklayacağız. Başardık diyeceğiz, başardık ve gerçekten başardık. Hakkınızı helal edin dostlarım. Hadi bismillah. Sağ olun.
Başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.